Değerli izleyiciler, asgari ücretle ilgili önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Asgari ücret zam oranı için milyonların beklediği toplantı bugün yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türk İş Başkanı Ergün Atalay ve TİSK Başkanı Özgür Burak Akkol ile bir araya geldi. 18 milyon SGK'lının beklediği zam oranı için gözler çıkacak rakama çevrilirken TİSK'ten ve Türk İş'ten çok önemli açıklamalar geldi. TİSK Başkanı Akkol, asgari ücret sürecinin ilk günü. Ergün Atalay yukarıda, Sayın Bakanımız da yukarıda. Bir komisyonumuz var biliyorsunuz. Hem işveren tarafı hem de devleti temsil ediyor. Yakın zamanda ilk toplantı yapılacak. Son iki asgari ücretteki üçlü atılan imzayı çok önemsiyoruz. Bu ortak mutabakatın bu dönem içinde devam etmesini istiyoruz. Biz işverenler olarak taşın altına elimizi koymaya hazırız ifadelerini kullandı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay ise arzu etmedikleri bir rakam olursa o masada oturmayacaklarının altını çizdi ve gündemden notlar paylaştı. Geçen sene bu zamanlarda peynir 35 liraydı. Şu anda ortalama peynir 130-140 lira. Yani rakam konuşulduğu zaman öteki rakamlar da artmaya devam ediyor dedi. Vatandaşların en çok merak ettiği konu ise sendikaların asgari ücret teklifleri. Sendikalar müzakerelere 10-13 bin TL ile başlamayı planlıyor. İşveren dünyasında ise refah payını da kapsayan artışla asgari ücretin 8.000-8.500 TL olarak belirlenmesi eğilimi var. Türk İş, evli olmayan ve çocuksuz bir çalışanın hayat pahalılığına 10.171 TL'lik bir ücretle karşı koyabileceğini savunuyor. Tespit komisyonunda olmayan DİSK ise yoksulluk sınırının 26.123 lira olduğundan hareketle asgari ücretin en az 13.000 TL olmasını istiyor. Sizce 2023 yılı asgari ücreti kaç para olmalı? Bu konudaki görüşlerinizi de video altındaki yorum kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoyu beğenerek bana destek olabilir, kanalıma abone olarak takipte kalabilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.